2018 Toyota Corolla geri görüş kamerasını değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi görüntü çok bulanık. 3 sene önce bu kamerayı değiştirmiştik. Şimdi tekrardan değiştireceğiz. Yeni kameramız HD. Bunların çeşitleri çok. Biz HD olanı seçtik. Neden kameranın bu şekilde sarardığını da söyleyeyim. Kameranın içindeki lensler sarardığı için görüntü bozuluyor. Yani bunun çözümü yok. Biz daha önceden camını zımparalamıştık, kloroform yapmıştık ama hiçbir şekilde düzelmiyor. Bunun çözümünü ya da biz bulamadık. İçerideki panzutların vidalarını kendimize doğru çekerek söktük. Kamera tamamen çıkmadı. Plakalı biraz aşağı kaydırdık. Arka taraflardan tırnağı kurtararak geri görüş kamerasını aşağı doğru çekiyoruz. Arkasındaki contayı da kameradan çıkartıyorum. Tabii ki tek elle uğraşıyorum. Şimdi bu kısma yeni kamerayı montajladık. Yeni kamerada 8 tane led var. Eskisinde 4 tane vardı. Bağlantıları zaten 2 tane 12 volt giriş ve görüntü kablomuz var. Yani iki soketi çıkartacağım, yerine iki soketi takacağım. Başka bir şey yok. Kameramızı yerine montaj ettik. İyice bastırdık. Tırnakları yerine oturttuk. Lamba soketini de taktık. Şimdi görüntüyü bir deneyeceğiz. İdareten bir bagajı kapatıyorum. İlk görüntünün bulanıklığını biliyorsunuz. Şimdiki görüntüyü görüyorsunuz. Eğer arkadaki yardım çizgilerin olmasını istemiyorsanız bazı kameralarda yeşil kabloyu kestiğiniz zaman bu yardım çizgiler kalkacaktır. Ama kesin emin değilim o konuda, kesin emin olun bence. Plakalığı tekrardan yerine montajladım. Işıklar yanıyor mu diye ona bakıyorum. Işıklarımız da yanıyor. Geri görüşün ışıkları da yanıyor. Kablonun uçları titreşimden dolayı açılmasın diye bantlıyorum. Ses de yapmasın diye iyice sıkıştırıyorum. Daha sonra da panzutu yerine takıp vidaları da üstüne bastırıp işlemlerimizi sonlandırıyoruz. Herkese kolay gelsin.